Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da Dust 2 ölüm maçı oynayacağız arkadaşlar. Elimi bir ısındırmak için. Birkaç gündür oyunu oynuyorum, acayip eğlenceli. Umarım video kasmaz falan, sıkıntı olmaz. Herkese tek atıyor, böyle 60'a 10 falan gidiyor. Şey neydi? İşte onunla hem onu göstermek istedim hem de böyle CSGO'ya ilk başta rekabet olarak değil de ne bileyim normal bir şekilde başlayalım diye videosunu çekmek istedim. İlk killimizi aldık. Öyle iyi oynamıyor, iyi değil hatta çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Zaten yeni başladım oyuna. Hiç rekabete bir kere girdim yanlış bilmiyorsam. Bunu da öylesine açtım işte zevkli olur diye ilk video. İlk CS:GO videosu. Zaten oynayışımdan anlarsınız kötü oynadığımı. Allah yandan geldi. Neyse. Daha önce üçüncü olduydum da bakalım bu sefer kaçıncı olacağım. Videodan dolayı drop giriyor arkadaşlar. Umarım videoda bir sıkıntı olmaz. Oynayışımı etkiler bu ama neyse, yapacak bir şey yok. Nerede adam, nerede adam göster bana. Bir şeyde sıkıntı olmaz mı? Birini aldım. Beni taşıyacak arkadaşlar varsa rekabette falan böyle ekleyelim birbirimize. Oynarız, hem video falan da çekelim. O drop giriyor ya. Drop oluyor, tam nedenini bilmiyorum. Havada vurdum. Oo, çok kasıyor ya. Şurada mı bu adam? Aa. Arkadaşlar birazcık da konsantre olmaya çalışıyorum. Nerede bu adam? Dediğim gibi oyuna yeni başladım. Videosunu çekmeyi planlıyorum. Aha bıçakla attık vallahi. <laughs> Atamayacağım diye çok korktum. Aa, çok konuşamıyorum arkadaşlar bu tarz FPS oyunlarında ben. Zaten bir yandan kasıyor. Oo, ince vurdum ha. Aa, lan. Bu manyak ne yapıyor? Aha vurdum. Ah be, arkadan geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel vurdum en azından. Manyak nereye sıkıyor?
Arkadaşlar ileride ben şey videoları falan da çekmeye çalışacağım. Rekabet falan böyle. Yazın zaten arkadaşlarımızla Discord'la toplanacağız. Discord sunucumuzda falan açacağız. Yazın çok güzel videolar gelecek böyle. Rekabette beni hem videoda hem oyunda kendimi geliştireceğim. Hem de birazdan şey de alırım. Hem videoda geliştireceğim hem de işte CSGO'da kendimi geliştirmiş olacağım. Abi olmadı ya. Birazdan otomatik silah da alırım. Güzel vurdum. Önümde biri var galiba. Eğer kasmazsa güzel oynuyorum da yani çok güzel değil tabi de yeni başladığıma göre iyi bence, çok kötü değil. Hücum. Hadi çık. Aa, nasıl vuramadım ben onu? Niye vuramıyorum? Ya vuramayanı neydi? Iskalarsan ölersin. Bu vuruş daha benden size olmadı. Neyse bu oldu en azından. Daha yeni kör oldum. Daha yeni bayağı güzel vuruşlar yaptım bu arada. Ama o zaman videoda değildim. Helal lan, canımı kurtardım. Bu videoda çok konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Üf, Deagle vuruşumuz da olmuş oldu. Ah be, vuramadım ama. Adam aim koymuş zaten. Ha, gel bakayım. Gel gel gel. Arkalama challenge. Lan vuramadım. Bu oyunda böyle öylesine girdim dediğim gibi. O maç bitince 3 dakika sonra çıkarım arkadaşlar. O güzel oyun. Allah. Güzel oynuyorum diyecektim. Kaçıncıyım? 27'ye 15. Yani. Bak, bir ara ilk yüklediğimde daha iyi oynuyordum da şimdi daha kötü. Olan adam var. Bu manyak da nereden saklanıyorsa ölse daha iyi yani. Aha adam var pompalı. Gel 1, 2, 3. Yeah. Kaç dakika? 3 dakikada içinde. Arkadaşlar bu donma vesaireyi ayarlayacağım ben yakında. Yani kusura bakmayın, bu videoluk böyle olsun. İkinci oldum, yes. Dur şu arabanın oraya geçeyim, orada güzel killer alıyorum. Oha, karbon yediler. Birini vurdum. Lan tavukmuş, korktum.
Birini daha vurdum. Short'tan biri gelir mi? O da geldi. Vurdum. Çatır çutur vuruyorum. İyi oynayan arkadaşlar hani beni yanlış anlamasın. Hani iyi oynadığımdan değil zaten. Ben en fazla zaten Steam oynama şeyim kaç dakikaydı biliyor musunuz? Nereden vuruyorlar lan? 10 dakika, 19 saat oynamam var arkadaşlar. Ona göre böyle oynuyorum. Hani böyle yani iyi oynuyorum falan diyorum ya ben hani affedersiniz taşağına diyorum ben onu. Şey neydi? Böyle ciddiye almayın zaten. Oyuna yeni başladım ben. Hani kendi kendime öylesine diyorum. Nereden vuruyorum ya? Tek yemedi ya. Abi vuramadım. Tek yemedi. Kaç? 85 vurmuş. AWP'de tek atmayacaksa biz niye oynuyoruz? Ha şey oynayacaktım. Son 1 dakika, 1,5 dakika, 1.30 saniye. Of, kafaya yedim pompalıyı. 1.30 saniyede şey açarım. Oo, vuramadım, 55. Bazen de kolsuzluğum tutuyor böyle. Nerede adam? Adam yok. Adam gösterin bana. Adam gösterin bana. Aa, şurada adam var. 1, 2, 3. Aa, vuramadım. Başkası vurdu galiba o yüzden. Tekrar göster. O sonunda vurdum ya. 3 tane mermi sonra. Bekle, vuracağım. 1, 2. Aa, şunu da vurmam lazım. Lan. Pit'te de aynı bizim adamımız var. Ama birinci olamam ben. Nerede bu adam? Ölmüş galiba. Arkadaşlar dediğim gibi daha önce hiç rekabete falan da girmedim. Yakında girelim. Bıçak atayım şunu. Free free free. Ölsene lan. Abi bırak, bıçak atacağım diye boşu boşuna öldüm. 41'e 21 oynadık. Yani çok iyi değil de çok berbat da değil bence. Adam otomatik. Allahu Ekber. Vurduk mu lan? Neyse ben vurmadım da arkadaşım. Takım arkadaşım. Aa, canım azdı. Bu drop niye oluyor ben de bilmiyorum. Bilgisayar kötü değil aslında. Kasacak bir bilgisayar değil ama. Uy, reflekse gel. Bekle, onu da vuracağım. Şu anda vurdum. Ah be. Neyse ikinci olduk. 468 diyor. O neyse artık. Neyse arkadaşlar, bu da böyle tadımlık bir CS videosu oldu. Dediğim gibi videoların devamı gelecek. Farklı videolar gelecek seri olarak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.